bətavə nağlə biri var imiş, biri yox imiş. Bir nənə ilə baba var imiş. Bir gün baba nəniyə deyir: "Mənim üçün bir qoğal bişir." Nənə də baba üçün bir qoğal bişirir. Qoğalı soymaq üçün pəncərənin qarşısına qoyurlar. Elə bu vaxt qoğal öskə gəlir. Pəncərədən aşağı enib qaçmaq istəyir. Qoğal qaçanda nənə arxadan qışqırır, qoğala belə deyir: Geri dön, geri dön. Nə olur geri dön. Qoğal isə nəniyə belə cavab verir: "Nə qədər ağlasan da boş." Ne kadar yalvarsan boş Sana dönmeyeceğim Bir başına başlayır Kokal batır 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 Birden bir dovşana rast gelir Dovşan kokalı gören kimi çok sevinir Ve kokala böyle deyir Bana sen lazımsın Kokal bir çift dovşan onu yemek istiyor Ve kaça kaça dovşana böyle deyir Beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın Yıldızlar tutamaz Koval az gedir, çok gedir. Birden bir ayıya rast gelir. Ayı Koval'ı gören kimi çok sevinir. Çünkü çok azmış idi. Ve Koval'a böyle deyir. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Koval ise ayıya böyle cevap verir. Seninki hiç gözü doymaz. Hiç utanmaz. Ve Koval kaçmaya başlıyor. Bunu gördük ayı. Koval'ın arkasıyla böyle seslenir. Sensiz ben nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başına yalnız kalamam Senin kokunu özlerim Hep yollarını gözlerim Götür beni gittiğim yere Babam hep aynı sözüne kulak atmayıp Kaçır, az gelir, çok gelir, birden bir türkçeye rast gelir.

geçiz bu öfke ne diye Oğal da Türkçe'ye yakınlaşan kimi Türkçe kovalı tutur. Ve bu da kovalı ağlayarak deyir. Ah nasıl inandım masum çocuk gibi Türkçe ise güle güle kovalı böyle değil. Seni ağlar benim için doğurmuş canım hamurunu benim için yoğurmuş Bizi Türkçe kovalı yiyiz. पुटा नगर्